Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyorum. Sizce bilin nasıl? Hileli tabii ki de. Spike Metal'la derken kombinimi önceden yapmıştım. Allah, ben yanlış şeyi seçtim. Spike Metal. Şöyle hemen ölelim. Spike doldu. Arkadaşlar, benim skorum kaçmış bakalım. En fazla. Ya yazmıyor işte. Neyse, onu geçeriz de şöyle M'den boardlardan bu neymiş? Bunu bir alalım. Bunu da alalım. İlk bunu deneyelim. Süper hızlı. Oha. Harbiden süper hız güzelmiş. Diyeceğim de ben bunu hemen geçtim. Spike'ıma daldılar. Çok hızlı. <laughs> Arkadaşlar, keşke çok çok hızlı olsa. Ben hızlıyı bayağı seviyorum çünkü. Lan abi, bunu kontrol etmek çok zor. Hızlı gidiyor ya. Arkadaşlar, bu arada Subway Surf ile oynamak çok eğlenceli, biliyor musun? Siz de bence ileri yükleyin. Ama ben Google'dan yükledim yanlışlıkla. Abi moddan yüklerdim de. Şu hıza bak bak. Hızlandırıyor abi bizi. Arkadaş, bu nasıl hızdır ya? Çok hızlı bu. Ay, kaykayım son anda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya çok zor şimdi. Hızlanıyor, zorlaşıyor. Şöyle direkt full basmaya çalışıyorum zaten. Kaykay sonsuz. Ne olacak? Değil mi? Allah, bunun sonuna gider miyiz? Gidemeyiz. Spike daraldı.
Bu bayağı bildiğiniz çok hızlı. Şöyle arkadaşlar öyle yumurtalar almıyorum. Çünkü yumurtalar boş zaten. Hilesiz de gerekli de. Ne bileyim ben. Hileli de almıyorum. Gerek yok ya. Dur lan, kaykayı açmadık biz. Aha. Her kaykay gittiğimde direkt basacağım. Şu zaten kaykay sonsuz. Param da sonsuz. İstediğim kadar alabilirim. Şöyle. Bunu almayı seviyorum. Param sonsuz ama. Arkadaşlar burada hileli oynamak da iyi de ama hilesi de ne bileyim. Şöyle daha iyi geldi şimdi. Ya şey sebebi de hileli de ne güzel para, mesela bu parayı ben boşuna topluyorum. Param sonsuz. Ama bunda parayı boşuna falan topluyorum. Hileli de önemli yani. Hilesiz de pardon. Hileli de önemsiz. Param sonsuz zaten. Ne yapayım ki parayı ben? Hilesiz de bir yandan eğlenceli. Hoppa. Allah bu çok hızlı. Bu ne? Doğru düzgün altın alamadım ki ya. Wow. Ay. Orada bir bug oldu arkadaşlar. Direkt kaykay alıyorum ki ölmeyeyim. Benim en son skorum bunda 77 bin bir şeydi. Ama hilesiz de 92 binde. Nasıl ya? Yavaşladı mı oğlum buna? Para önemsiz ya. Para almayacağım pek fazla. Allah ödüm koptu abi, yanlış yerde. Ya mıknatıs sadece öylesine alıyorum. Arkadaşlar zıplayamadım bu arada, pardon. Tıp. Koşun aslanlarım. Ölüyorduk ha. Havalı hareket yapacağım.
Evet, şu kaykay var ya. Arkadaşlar ben saymam, Allah çarpsın ekran dönmedi. Vallahi Allah çarpsın ekran dönmedi. Sağ elimle içim çıktı. Şimdi daha hızlıyız. Vallahi param da sonsuz, her boku yapabilirim. Çok kritik bir yerde ya. Kritik demeyelim de yani kendime çok üst düzey göstermeye çalışmıyorum da. Ama şaşırıyorum. Oy geberiyordum ya. Bu arada trene doğru çevirdim yani trene çarpacaktım ama ekran dönmedi gene. Yani orada kurtuldum. Ha. Nasıl ya? Havada kaykay işlemiyordu derken. Şöyle para önemli. Ana! Lan mıknatıs kayboldu. Ya abi mıknatıs alacaktım ya. Abi kaykay. Lan nasıl? Hızlanmak istiyorum. Para almayacağım, çok önemsiz. Ben vallahi bayağı hazırlanmıyorum. %100 skorumu geçtik ama hep altına falan bas ya elim şey falan basarım. Arkadaşlar burada keşke ben de 15 dakikanın üstü çekebilsem, yoksa 15 dakikanın üstü çekebilseydim videolarım bir saat falan olurdu yani çoğu. Arkadaşlar bu arada bir tane YouTuber o Monkey Yellow diye. Bir bakıyorum o da Stumble Guys diye bir tane oyun çekiyor. O oyunu biliyorum arkadaşlar. Bu arada ben de oyunda bayağı iyiyim. Karakterlerim de güzel. Efsanevilerim var. 7 tane. 2 tane mitiğim var. Mitik bu arada çıkarmak çok zor. Destansı, Ender işte onlar var arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken ben o videoyu çekeceğim. Allah belanı. Beleş ya. Beleş hız kazanıyoruz. Valla. Keriz parası. Yap. Sopma sopma. Arkadaşlar orada bir an kendim kaykay olduğunu sandım. Ah, gene basacağız. <laughs> Arkadaşlar bir bak buldum. İn aşağı bekle. Bir aşağı insin. Biz hep böyle öldükten sonra şu paraya basıp böyle hızlanabiliriz. <laughs> Allah arkadaşlar beyin bedava. Herkes böyle geçerim. Ona birinci oldum lan. Çıkmadım çıkmadım. Ana ne? Hey hey. İnkabet. Ana o bu muydu lan? Spike'ma daldılar üstüne ulti. Kafadan tekme. Oh. <laughs> Hemen hemen. What the fuck? Hızlanmak istiyorum. Şu an birinci benim. Baksanıza şuradaki şu olmazsa birinci. Tabii ki de her zaman gibi. Arkadaşlar valla biz bayağı şu anda gidiyoruz ha. Şöyle şeyi açtım kaykay. Arkadaşlar bu arada şey ne diyecektim? Ya, pazartesi günü okul yok. Video çekebilirim. Ya şey yani seçimler var ya. Wow. Şıkıdım şıkıdım. Arkadaşlar şey benim Nusbra videolarımda şey, eğer merak ediyorsanız hani şey <laughs> adım Berfin koydum ya. Şey ben orada erkekleri trollüyorum. Adım Berfin koyup trollüyorum Nusbra'da. Egemen'in adı Tenebris. O gerçek isim koymuş ama ben de değiştireceğim. Şey YT Ayo oyunda yapacağım Nusbra'da ismini. YT Ayo oyunda.
Oğlum havada kaykay basabiliyor muyduk lan? Vay, pışın. Allah bismillah. Sen, hadi ben gerizekalıyım da sen burada ne? Kuyu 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 tuzlu. Ben şoşlu. Arabam kokulu. Kıyakeyim tuzlu. Abonemiz mutlu. Sınıfım cımbloklu. <laughs> Yani günlük bilmem bir şeyim işte. Arkadaşlar bu arada daha yeni trenlerin üstünden gitti. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Şey arkadaşlar pardon. Arkadaşlar hepinize bir şey Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kurban Bayramı derken harbiden Ramazan Bayramı'na az kaldı. Harbiden Ramazan Bayramı'na az kaldı. Niye? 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 Tuz. Ben şoşlu, arabam kokulu, krakerim tuzlu, abonelerim mutlu, sınıfım cimbloklu. Ha, en sevdiğim hayvan kuzu. <laughs> Vallahi arkadaşlar şu El Primo videosunu attım. 9000 falan izlenmiş. Çok teşekkür. Ay ben tabii. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Vallahi teşekkürler. <laughs> O ne lan, onlar çok hızlı değil miydi? Bismillah. Arkadaşlar bu arada ben videoyu kapattım da bu arada harbiden devam edeceğim ha. Sonsuza kadar öyle gideceğim. Spike'ıma daldılar. Üstüne ulti at. Oğlum ben 50 bine geldim de. Herhangi bir bok olur mu? Bak 30 aboneye az kaldık. Bir iki abone daha lazım. O aboneyi ol ha. Bak güderim ha. Güttüm sen ha bak. Abone olmazsan güderim. Kusarım kusarım. Gofret vermem.
Bak hem de krakerim tüylü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. 15 dakikaya geçti. Buçuk olmaması lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.